Borç döngüsüne kapıldığında eline geçen her kuruşun neden bir çırpıda yok olduğunu ve ay sonunda cebinde yine eksiği gördüğünü merak ettin mi? İşte bu video seni bu kısır döngünün içinden bilimin ve gerçekçiliğin ışığında çıkaracak 3 net stratejiyle tanıştıracak. Borçla yaşamanın normal olmadığını, çözümsüz olmadığını ve adım adım çıkışın mümkün olduğunu göreceksin. Borç, Türkiye'de birçok hane halkı için artık geçim aracı haline gelmiş durumda. TÜİK verilerine göre hane halklarının yaklaşık üçte biri bir şekilde borçlu. Öyle bir döngü ki çoğumuz ay sonunu getirebilmek için kredi kartına yükleniyor, ihtiyaç kredisiyle eski borcu kapatıp bir süre rahatlayıp sonra aynı noktaya geri dönüyoruz. Hızlı tüketim kültürü, artan fiyatlar, düşük maaşlar ve ani harcamalar bu sarmalı besliyor. Ama bu hikaye sonsuza kadar böyle gitmek zorunda değil. Bugün seninle paylaşacağım 3 adım, kendi hayatımda ve danışmanlık yaptığım birçok kişinin hayatında işe yarayan, tamamen uygulanabilir stratejiler. Ne mucize vaat edeceğim, ne de seni hayal satışına yönlendireceğim. Buradaki her bilgi, davranışsal ekonomi ve psikolojinin de desteğiyle seni gerçekçi bir şekilde borçtan uzaklaştıracak. İlk adım, borcunun tamamını en şeffaf haliyle ortaya koymak ve borç haritası çıkarmak. Önüne bir kağıt al. Bilgisayarda, telefonda da yapabilirsin ama bizzat yazmak etkili çünkü beyninle temas kuruyorsun. Kredi kartı borçlarından, bankalara olan vadeli kredilerden, eşe dosta ödünç alınan paraya, taksitli alışverişlere, hatta küçük market borçlarına kadar tümünü yaz. Yanına toplam borç miktarı, aylık ödeme tutarı, faiz oranı ve kalan ay sayısı gibi temel detayları ekle. Tüm borçların bir arada yazılı olduğu anda artık başıboş bir karanlık değil, somut bir tabloyla karşı karşıyasın. Bu, beynine sen yöneten tarafsın mesajı verir ve ilk kez gerçekten kontrol sende hissi yaratır. İkinci adım, minimum ödeme tuzağını kırmak için borç sıralama ve kar topu stratejisini uygulamak. Bankalar kredi kartı borçlarında asgari ödeme tuzağını çok iyi bilir. Senden her ay borcun %20'sini ödemeni isterler, gerisini faize bırakırlar. Bu şekilde borcun toplamda iki katına çıktığını görebilirsin. ABD'de yapılan davranışsal finans araştırmaları, insanların borçlarını azaltma konusunda en başarılı oldukları yöntemin kar topu yöntemi olduğunu gösteriyor. Kar topu yönteminde en küçük borçtan başlayarak onu tamamen kapatıyor, sonra bir sonraki küçük borca geçiyorsun. Neden küçükten başlıyoruz? Çünkü psikoloji şunu söylüyor: başarı hissi motivasyonu artırır. Her kapattığın küçük borç beynine başarıldı sinyali yollar ve devam etmeni kolaylaştırır.
Örnek, diyelim ki 3 kredi kartın var. Birinde 2000 TL, diğerinde 5000 TL, üçüncüsünde 10.000 TL borç var. En küçük yani 2000 TL olanı hedef al. Tüm ekstra kaynağını, gerekirse evdeki kullanılmayan bir eşyayı satıp bu borcu bitir. Bitince ayırdığın ödeme miktarını diğer borca ekle. Her biten borç seni motivasyon olarak yukarı çeker. Bu yöntemi uygulayan bir takipçim toplamda 28.000 TL'lik borcunu 2 yılda sıfırladı. Planı netti, motivasyonu ise küçük başarılarla sürekli tazeleniyordu. Üçüncü adım, gelir ve giderlerinin kontrolünü ele alıp yeni borç oluşumunu kesin olarak durdurmak. Borçtan kurtulmak için borç ödemek kadar yeni borç yaratmamak da kritik. Burada finansal disiplin şart. Türkiye'de ortalama ücretlerle geçinmek zorunda olan birisi için birikim yap demek kolay ama uygulamak zor. Fakat burada mesele birikimden öte kontrolsüz harcamayı engellemek. Bunun için en temel adım harcama günlüğü tutmak. Davranışsal psikolojide bu farkındalıkla harcama olarak geçiyor. Bir hafta boyunca her harcamanı 10 TL'lik bile olsa cebindeki deftere ya da telefondaki notlar kısmına kaydet. Haftanın sonunda toplam harcamalara bakınca gerçekten nelere para gittiğini göreceksin. Genellikle en çok para kaptırdığımız yerler, marketteki gereksiz atıştırmalıklar, dışarıda yenilen zamansız yemekler, uygulamalardan alınan gereksiz üyelikler oluyor. Net rakamlar elinde olunca değişiklik yapmak kolaylaşır. Giderlerini kontrol altına alırken kendine şu üç soruyu sor. 1. Bu harcamam zorunlu mu? 2. Bu harcamayı erteleyebilir miyim? 3. Bu harcamadan daha ucuz bir alternatif bulabilir miyim? Bu üç soruyu alışkanlık haline getirdiğinde yeni borç yaratma ihtimalin ciddi şekilde düşer. Şimdi bu üç adımı uygulamaya koymak için pratik önerilere geçelim. 1. Borç haritası çıkarma. Tüm borçlarını bir tabloya yaz. Yanına faizleri, aylık ödemeleri ve toplam kalan tutarı ekle. Bu tabloyu buzdolabına, odana ya da sürekli göreceğin bir yere as. Görsel olarak sürekli temas farkındalığı artırır. Ailenle yaşıyorsan onlarla açıkça konuş. Borcun gizli kalması baskıyı ve yalnızlığı artırır. 2. Kar topu yöntemi uygulama. En küçük borcunu seç ve tüm ekstra kaynakları buna yönlendir. Gereksiz harcamaları bir ay boyunca minimuma indirip kalan parayı borca aktar. Bir borç kapandığında kendini küçük bir şekilde ödüllendir ama yeni borç yaratmayacak şekilde. Büyük meblağlı borçlarda faiz oranı yüksek olanı da alternatif olarak önce kapatabilirsin. Buna çığ yöntemi deniyor. 3. Harcama günlüğü ve gider kontrolü. Haftalık harcama günlüğü tutmayı alışkanlık haline getir. Kredi kartlarını evde bırak, nakit harcama yap. Çünkü yapılan araştırmalarda insanlar kartla harcarken ortalama %30 daha fazla harcıyorlar. İhtiyaç listesi dışında markete gitme, alışverişe aç gitme çünkü kararların zayıflıyor. Abonelikleri gözden geçir, kullanmadıklarını iptal et. Faturaları incele, gereksiz elektrik su kullanımını azalt.
Unutma, borç döngüsünü kırmak bir gecede olmaz. Ama her uyguladığın adım seni zincirlerinden biraz daha kurtarır. Türkiye'de yaşanan ekonomik dalgalanmalar çoğu zaman dışımızda gelişen olaylar. Ama kendi içindeki finansal disiplini ve psikolojik farkındalığı artırarak bu dalgaların etkisini hafifletebilirsin. Borçtan çıkış yolunda ilerlerken kendine şunu sormalısın: bugün borcuma dair hangi küçük adımı atabilirim? Cevap çok büyük olmak zorunda değil. Bir borç tablosu çıkarmak, gereksiz bir üyeliği iptal etmek ya da küçük bir borcun tamamını kapatmak. Beyninde başladım sinyalini yaratmak en önemli motivasyon kaynağı.
Peki sen borç döngüsünden çıkmak için hangi adımları denedin? Yorumlarda kendi hikayeni ve düşüncelerini benimle paylaş. Belki başkasına da ilham olursun. Bu video işine yaradıysa lütfen beğenmeyi unutma. Böyle finansal farkındalık içeriklerinden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.